Merhaba arkadaşlar. Ata Yayınları Ben Korkmam 5. Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde 1. ünite konularından doğal sayılarla bölme işlemini öğreneceğiz. Dersimize başlayalım.
Bölme işleminde de çarpma işlemi gibi terimleri vardır ve bölme işleminin terimleri bölünen, bölen, bölüm ve kalandır. En büyük sayı bölünen. Yani parçalanan sayı. Şimdi buraya bakıyoruz. 5825 25'e bölünmüş. 5825'e bölünen sayı denir. 25 bunu böldüğü için bölen. Buradaki sayı bölüm, kalan ise burası. 5825'i 25'e bölelim ve bölme işlemi nasıl yapılıyor inceleyelim. İlk önce soruyoruz. 5'te 25 var mıdır? Yok. 58'e 25 var mıdır? 2 kere 2 kere 25 çarptığımızda 50 oldu. 58'den 50'yi çıkartıyoruz. 8'den 0 çıktı 8. 5'ten 5 çıktı 0. 8 25'ten küçük olduğu için artık soramayız. Hemen aşağıya 2 indiriyoruz. 82 oldu. 82'de 25 3 kere var. 3 kere 25 75. Yani 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6. 1 de elde vardı 7. 75 oldu. Şimdi çıkartalım. 2'den 5 çıkmaz. 12'den 5 çıktı 7. Burada kaldı 7. 7'den 7 çıktı 0. Hemen aşağıya 5'i indirdik. 75'te 25 3 kere var. 3 kere 25 75. 5'ten 5 çıktı 0. 7'den 7 çıktı 0 ve bölme işlemi bitti. Bölüm 233, kalan ise 0'dır. 6574'ü 42'ye böleceğiz. Hemen bölelim. 42. 6'da 42 yoktur. 65'te 42 bir kere var. 1 kere 42 42. 5'ten 2 çıktı 3. 6'dan 4 çıktı 2. 23 42'den küçük olduğu için sormuyoruz. Hemen 7'yi aşağı indiriyoruz. 237'de 42 5 kere var. 5 kere 2 10. 10'un 0'ı elde var 1. 5 kere 4 20. 1 de elde var 21, yani 210 oldu. Çıkaralım. 7'den 0 çıktı 7. 3'ten 1 çıktı 2. 2'den 2 çıktı 0. Hemen 4'ü aşağı indiriyoruz. 274'te 42 6 kere var. 6 kere 2 12. 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 4 24. 1 de elde vardı. 25 oldu. 4'ten 2 çıktı 2. 7'den 5 çıktı 2. 2'den 2 çıktı 0. 22 42'den küçük olduğu için bölme işlemi burada bitti. Bölüm 156, kalan ise 22'dir.
6970'i 34'e böldüğümüzde soralım. 6'da 34 yoktur. 69'da 34 2 defa var. 2 kere 34 68. 9'dan 8 çıktı 1. 6'dan 6 çıktı 0. Hemen 7'yi aşağı indirdik, soruyoruz. 17'de 34 olmadığı için 0 defa vardır. Buraya 0 yazdık. Buradaki 0'ı tekrar aşağı indirdik. 170 oldu. 170'te 34 5 kere vardır. 5 kere 34 170 ve 0'dan 0 çıktı 0. 7'den 7 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Bu bölme işleminde bölüm 205, kalan ise 0'dır diyoruz. Alıştırmalarla devam edelim. 6732'yi 34'e böleceğiz. 6'da 34 yoktur. 67'de 34 bir defa var. 1 kere 34 34, hemen çıkaralım. 7'den 4 çıktı 3, 6'dan 3 çıktı 3, 33 34'ten küçük olduğu için artık soramıyoruz. Hemen aşağıya 3'ü indirdik. 333'te 34 9 kere var. 9 kere 4 36, 36'nın 6'sı elde var 3. 9 kere 3 27, 3 de elde vardı 30 oldu. 3'ten 6 çıkmaz. Yandan bir onluk aldık. 13'ten 6 çıktı 7. Burada kaldı 2. 3'ten 3 çıktı 0. 27. Hemen aşağıya 2 indirdik. 272'de 34 8 defa var. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var 3. 8 kere 3 24. 3 de elde vardı 27. 2'den 2 çıktı 0, 7'den 7 çıktı 0, 2'den 2 çıktı 0 ve bu bölme işleminde bölüm 198, kalan ise 0'dır diyoruz. 4286'yı 25'e böleceğiz. 4'te 25 yoktur. 42'de 25 bir kere var. 1 kere 25 25. 42'den 25'i çıkarttık. 17 kaldı. Hemen 8 aşağı indirdik. 178'e 25 7 kere vardır. 7 kere 5 35. 35'in 5'i elde var 3. 7 kere 2 14. 3 de elde vardı 17 oldu. Çıkaralım. 8'den 5 çıktı 3. 7'den 7 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Hemen aşağıya 6 indirdik. 36 oldu. 36'da 25 bir kere vardır. 1 kere 25 25. 6'dan 5 çıktı 1. 3'ten 2 çıktı 1. 11 25'ten küçük olduğu için buradaki bölme işleminde bölüm 171, kalan da 11'dir ve kalan sayılar her zaman bölenden küçük olmalı diyoruz arkadaşlar. Bölme işlemi bu şekilde yapılıyor.
Evet arkadaşlar, konuyu öğrendiğimize göre konuyla ilgili geriye kalan soruları ve testleri sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam 5. Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.